Tehdit sıralama yöntemi. IUCN tarafından hazırlanmış ve ek 2'de sunulan tehdit sınıflandırma tablosunu ve ek 3'te sunulan stres sınıflandırma tablosunu inceledikten sonra ek 6'da sunulmuş olan tehdit sıralama çalışma tablosunu açın. Hazırladığınız tür eylem planı ile ilgili bilgileri üst taraftaki bölümde doldurun. Hedef türü etkileyen tüm tehditleri tablodaki tehditler sütununun sağ yanındaki sütuna X koyarak işaretleyin. Eğer bir tehdit kategorisi altında birden fazla tehdit söz konusuysa ve bu tehditlerin paydaşları ve faaliyetleri birbirlerinden farklıysa kategorinin tekrarlı satırı oluşturulmalıdır. Kara Akbaba için hazırlanan eylem planı örneğinde hem kuş fotoğrafçıları hem de piknikçiler tehdit oluşturduğu için her iki tehdit de 6.1 rekreasyonel faaliyetler kategorisi altında değerlendirilecektir. Bu sebeple ilgili tehdidin satır numarası üzerinde sağa tıklayıp aşağıya satır ekle seçeneğini kullanınız ve üst satırı kopyalayınız. X koyarak işaretlediğiniz tehditlerinizi ilgili sütun üzerinde yerleştirilmiş olan filtre seçeneğine tıklayarak yalnızca işaretlediğiniz tehditlerle çalışmaya devam edin. Filtrelemeyi yaptıktan sonra her bir tehdit için çalışma sayfasının sonunda yer alan yorumlar ve stresler sütunlarını ek 3'teki stres kodlarına göre doldurun.
Kapsam, şiddet ve zamanlama kriterlerinden her biri kendi içerisinde tehditlerin önem sırasına göre sıralanmalıdır. Derecelendirme yönteminden farklı olarak her kriter, tüm tehditler beraber değerlendirilerek puanlanmalıdır. Daha sonra diğer kriterin puanlamasına geçilmelidir. Herhangi bir kriter açısından en yüksek öneme sahip olan tehdit, puanlamanın minimum değeri olan 1 puanını alır. Maksimum değerse en düşük öneme sahip olan tehdide verilir. Maksimum değer toplamda kaç tehdit varsa o sayı kadardır. Kara Akbaba örneğindeki 9 tehdidi ele alalım. Önem açısından en öncelikli olan tehdit 1 puanını alırken, önem açısından en düşük öncelikli tehdit 9 puanı alır. Kapsam kriterini değerlendirirken en yüksek öneme sahip olan tehdide 1 puanını verin. İkinci sıradaki öneme sahip tehdide ise 2 puanını verin. En düşük öneme sahip tehdide ise maksimum puanı verene kadar bu şekilde devam edin. Eğer kriterler puanlanırken yanlış bir hücrede işaretleme yapılırsa, yanlış işaretlenen kutucuğun üzerine tıklayarak klavye ile silme işlemini yapın. Aynı önem sıralaması mantığını şiddet ve zamanlama kriterleri için de tekrar edin.
Üç kriter de puanlandığı zaman sonuç, toplam sütununun altında otomatik olarak hesaplanacaktır. Bu aşamadan sonra tehditlerin önem sırasını hesaplarken sıralama sütununu kullanın. En düşük toplam puanı almış olan tehdide bir sıra puanını sıralama sütunu altında ilgili tehdide denk gelen hücreye yazın. İkinci sıradaki en düşük toplam puanı almış olan tehdide de iki sıra puanını yazın. Bu adımı en yüksek toplam puanı almış olan tehdide, tehdit sayısıyla eşit olan sıra puanını verene kadar devam edin. Tüm tehditler için bu üç kriter de puanlandıktan sonra nihai puanları gözden geçirin. Eğer etki puanınız ek kriterlerden etkileniyorsa bu kriterleri dikkate alarak son kararınızı verin. Otomatik olarak hesaplanan toplam puanlarda eşitlik durumu söz konusu olursa, eşit puana sahip olan tehditler için ek kriterler de dikkate alınarak eşit puanlar kendi aralarında karşılaştırma yapılarak değiştirilir. Tüm adımlar tamamlandıktan sonra dosyanızı kaydettiğinizden emin olun.